Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, değerli dostlar, İmam Ali aleyhisselamın gerçek yaranını konuşuyoruz. İmam Ali aleyhisselamın seçkin yaranından biri Esbeğ bin Nebate'dir. Esbeğ aslı Kufelidir. Özellikle İmam Ali aleyhisselamın iktidarı döneminde aktif bir şekilde faaliyet göstermiştir. İmam Ali aleyhisselamın ordusunun komutanlarından Sıffin Savaşı'nda, Cemel Savaşı'nda iştirak edip e, bu noktada e, mektebin ve dinin e, yaşayıp ve yaşatılması için e, ortaya azmini ve iradesini ortaya koymuştur. Esbeğ tarihte e, önemli e, abidlerden e, biri olarak e, sayılmıştı. İbadetiyle, maneviyatıyla, duasıyla, Allah'la olan münacatıyla tarihte yerini almıştı. Bundan dolayı aynı zamanda tarihin zuhat dedikleri, zahid, yani dünyaya temayülü olmayan manevi değerlere, insani değerlere e, önem veren bir kişilik olarak ortaya çıkmıştı. Aynı zamanda Esbeğe'nin önemli özelliklerinden biri, Esbeğe e, özellikle Şia dünyasında e, muvessek, güvenilir bir ravi olarak ortaya çıkmıştı. İmam Ali aleyhisselam'dan e, naklettiği hadisler e, ve bilhusus bugün e, İslam dünyasında e, kendisine yer edinen ve hatta uluslararası nitelikte bir ölçü ve değer olarak kabul edilen, çünkü Birleşmiş Milletler'de bile Birleşmiş Milletler'in insan e, hukukunu e, yazdığı zaman e, Esbeğe'nin naklettiği o hadise dayanarak e, Birleşmiş Milletler e, insan hukukunu yazmıştı. Nedir? E, İmam Ali aleyhisselamın Malik Eşter'e yazdırdığı desturnamedir. Devlet e, ricalının e, kendi idareleri altındaki olan insanlara karşı vazifeleri, insanların hakkı, hukuku ve böylece yani Esbeğe önemli ravilerden ve güvenilir ravilerden birisidir. Aynı zamanda Esbeğe'nin daha çok önemli bir özelliği daha vardır.
Unutmayalım, tarihte beş, beş kişi Şurtetul Hamis, beş koruma, beş özel koruma, beş özel polis olarak adlandırılmış. Yani ne demek? Yani beş kişi ki bunlar İmam Ali ile kendileri ahitleşiyor ve İmam Ali aleyhisselama söz veriyorlar ki son nefeslerine kadar Ali'nin yolunda Hazreti Ali'yi savunacaklar, İmam Ali'nin değerlerini savunacaklar. O beş fedakar insandan, o beş özel e, İmam Ali'ye kendisini adamış e, polis unvanında hala dediğimiz şorte diye tarihe damgalarını vuranlardan biri Esbeğe'dir. Yani budur ki İmam Ali Aleyhisselam'ın e, özel yaranından, hatta birçok e, büyük yazarlardan e, bunun İmam Ali Aleyhisselam'ın özel öğrencilerinden biri, biri, biri olduğunu görmekteyiz. Hadislerde onun İmam Ali'nin indinde mehbubiyetinin ve makamının ne olduğunu da açıkça müşahede etmekteyiz. Kısa bir öykü daha anlatacağım. Nedir o? Öyle ki İmam Ali Aleyhisselam yaralanıyor ve kendi evinde yatakta artık çok rahatsız bir durumdadır. İmam Ali Aleyhisselam'ı sevenler imamın etraf, evinin etrafında toplanmışlar. Evin içerisine bir ağlama sesi geliyor. Bunun üzerinde evin dışındaki Ali dostları da yüksek sesle ağlamaya başlıyorlar. İmam Hasan Aleyhisselam dışarıya çıkıyor ve bunları bu anlamda uyarıyor. Lütfen kendi evlerinize gidiniz. Ee, babam ziyaretçi kabul etmeyecek, durumu iyi değil. Herkes gidiyor. İmam Hasan Aleyhisselam eve dönüyor ve evin içerisinde işte bir süre sonra İmam Hasan ikinci kez dışarıdan bir ağlama sesi duyuyor. Ciddi yüksek bir sesle dışarıya çıkıyor, Esbeğe'yi görüyor. Diyor ki Esbeğe, söyledim ki herkes evine gitsin. Neden buradasın? Diyor ki ben gidemem çünkü benim kalbim buradadır. İmam Ali benim babamdır. Onu görmeden, onu ziyaret etmeden hiçbir yere gitmeyeceğim ve gidemem. Adımlarım gelmiyor, ayaklarım gelmiyor, gidem. İmam buyuruyor ki, İmam Hasan buyuruyor ki o zaman burada bekle, izin alayım. İçeri gidiyor ve İmam Ali Aleyhisselam'dan izin alıyor. Sonra içeriye girmesini istiyor. İçeriye girdikten sonra İmam Ali ile kendi arasındaki birkaç cümle e, sohbeti vardır. E, şöyle diyor, İmam Ali diyor ki Esbeğe, bu kadar ağlamana gerek yok. Andolsun Allah'a şu an cenneti görüyorum. Yani ruhumu teslim etmekle birlikte ben cennetteyim. Esbeğe de diyor ki ya emirul müminin, sizin cennette olduğunuza benim imanım, inancım tamdır. Siz cennettesiniz.
Ağlamamsa kendimize ve kendi halimedir. Sizden sonra biz ne edeceğiz, ne yapacağız? Sizi kaybetmenin hüznünü ve endişesini yaşamaktayım ve yaşıyorum. Tabi orada İmam Ali Aleyhisselam'dan o esnada bile e, istekte bulunuyor. Hazreti Peygamber'inden, Hazreti Peygamber'den duyduğun önemli bir bilgiyi, bir hadisi aktar, aktarır, aktarır mısın ki bizim için bir hediye olsun? Hadisi şu an anlatmayacağım ve meşhurdur işte İmam Ali son nefesinde peygamberden anlattığı hadisi. Esbeğe yine o hadisi orada kaydediyor ve İmam Ali'den sonra ümmete nakletmiş oluyor. Evet, tarihte e, yani İslam tarihinde Ehl-i Beyt mektebinde adıyla, e, namıyla, yani şanıyla, şerefiyle e, ün kazanan ve günümüzde saygıyla anılan Ali dostlarından, gerçek Emirül Müminin yaverlerinden biri Esbeğe, Esbeğe bin Nebate'dir. Allah Esbeğelerin ve onların yollarında gidenlerin ruhlarını şad etsin ve bizleri de bu temiz adlardan, ilham alanlardan, ders alanlardan karar kılsın diyor.